علي يا علي، علي يا علي، ادركني يا أبا الحسن، يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي، حبك بدلالي سكان.
Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyicilerimiz, İslam'da Alevilik programıyla karşınızdayız. Bu programımızda yine önemli ve değerli misafirlerimiz var. Yine kendilerini tanıtmak istersek yine Türkiye'nin dört bir yanından buraya kadar geldiler. Bizleri kırmadılar. Davet etmiştik onları. Büyük bir fedakarlıkta bulundular. Bunu her zaman söylüyoruz. Gerçekten yiğidi öldür ama hakkı yeme demişler. Gerçekten de kendileri bu konuda özellikle uzmanlaşmış kişilerden, kendisi özellikle araştırmacı ve yazarlardan değerli Ferhat Aktaş hocamızla beraberiz. Öncelikle kendilerine hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve yine hemen bunun yanı sıra yine değerli misafirlerimizden özellikle Alevi kökenli bir beyefendimiz burada, yine kendilerine de hoş geldin demek istiyoruz.
Hoş bulduk.
Elbette hocam, geçen programda da belki aklınızdadır hocam. Programımızın kısa bir arası oluyor. Kısa bir aradan sonra yine kaldığımız yerden devam ediyorduk.
Tabii.
Güzel bir sohbetle, güzel sorularla inşallah. Yine ben hemen bu arayı vereyim hocam. Bu aradan sonra kaldığımız yerden o soluksuz sohbetimize devam edelim inşallah.
İnşallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, programımıza kısa bir ara veriyoruz. Kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayınız.
علي يا علي، علي يا علي، ادركني يا أبا الحسن، يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي، حبك بدلالي سكان.
Değerli izleyicilerimiz, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet değerli Ferhat Aktaş hocam, değerli araştırmacı ve yazarlarımızdan. Gerçekten önemli bir yere sahipsiniz ve sizlere hemen önemli bir soru yöneltmek istiyorum.
Buyurun.
Aleviliğin inanç değerleri hocam. Bu konu hakkında bizlere ne gibi bilgiler sunabilirsiniz?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Aleviliğin inanç esasları gerçekte İslam'ın inanç esasları olarak tabir etmemizin hiçbir sakıncası yok.
Evet.
Aynı şey. İslam, Alevilik. Birincisi, birinci esas tevhiddir Berkay Bey.
Evet.
Tevhid yalnız İslam'a has bir inanç değildir. Esas değil. Bütün dinlerde mevcut olan, olması gereken bir inançtır. Tevhid. Nedir manası? Allahu Teala'nın tekliğidir, varlığıdır, birliğidir.
Çünkü tabi tevhidi ispatlayan, biliyorsunuz tevhid temel esas, asıl inançlardan, esaslardan bir tanesidir. Yani bu nakil yoluyla ispatlanabilen bir inanç değil. Her insan Allahu Teala'nın vermiş olduğu o iyiyi kötüden ayırt edebilen akıl vesilesiyle bunu bulur. Bu inanca yetişir. Yetişmeli zaten. Yetişmeli de. Çünkü bu usulü din dediğimiz dinin asıllarından bir inançtır. Yani taklit edilemez. Kur'an'da böyle yazıyor diye de inanılamaz böyle bir şeye. Aleviliğin ilk esasıdır tevhid. Çünkü Allah'a ulaşmanın Berkay Bey iki yolu var. Birincisi dışsaldır, ikincisi içseldir.
Biraz daha açabilir miyiz hocam?
Tabii. Şimdi insanın yaratılış hedefi nedir?
Kamilliğe ulaşmak.
İnsanı kamil olmak.
Evet.
Kesinlikle. Bunu nasıl yapar insan? İbadetle. İbadeti yapması için de marifet olması gerekir. Yani tanımadığın birine sen ibadet edemezsin. Şimdi Allah'a varmak için onu tanıman gerekir. Bunun iki yolu var. Dışsal, içsel. Dışsal yol senin dışında olan alemdir. Kur'an buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Burada sadece kitabı alıp eline okumak değil. Allah yazardır. Alem onun kitabıdır. Bu dışsal yoldur. Sen onu, o kitabı o şekilde okursun ve o hata yapmayan yazarın varlığına yetişirsin, birliğine. Onun tek olması tevhid manası birinci esas. Bunun da delilleri var, yerinde konuşulur, sohbet edilir.
Evet, evet.
Ben çok ayrıntıya, detaya girmek istemiyorum. Anlıyorum vaktimiz de az. Yalnız Şah Hatayi'nin bir dörtlüğüyle bu tevhid meselesine cevap vermek istiyorum.
Tabii ne demek hocam, buyurunuz.
Çünkü Aleviliğin özüdür, esasıdır tevhid. Şah Hatay'ım, tevhid derya denizdir. Tevhid etmeyenler bizim nemizdir. Pirim Şeyh Safi'den sermayemizdir. 12 imamın erkanı tevhid.
Maşallah hocam, ağzınıza sağlık.
Evet.
Yani birinci esas budur.
Hocam ikinci esasa geçelim isterseniz. Hani içsel dediniz. Onu evet.
Onu yarım kaldı, evet.
Kesinlikle.
Dışsal yol buydu. Yani alem kitaptır, yazarı Allah'tır. O kitabı okumadan yazarını bulamazsın.
Evet.
O kitabı öğrenmen, okuman lazım.
Yani ona dair bilgileri yine de onun gönderdiği şeylere bakarak anlamak.
O kitapta evet.
Dediğiniz gibi dış dünyamıza bakarak da az da olsa anlayabiliriz. Evet.
Buna kelam ilminde nazım burhanı da diyorlar. Yani dışarıya çıkarsın, ağaçları, dağları, tabiatı görürsün. Alemdeki o düzeni görürsün ve o alemin bir düzenleyicisinin var olduğuna inanırsın. Onu bulursun. Bu dışsal yoldur.
Evet.
İçsel yol nedir? İçsel yol Kaf suresi 16. ayeti okuduk. Hatırlarsanız.
Evet, aklımızda.
Evet. Nahnu akrabu ileyhi min hablil varid. Sana senden daha yakın olan bir varlığa içten, içeriden kendi aleminde yetişmek istersen eğer sadece fakirliğini, fakirlik derken yani biliyorsunuz paramaz, işte malımaz meselesi değil. Yani sen varlığın muhtaç o ilaha, o mabuda, o Rabbe. Şu an sizin kalbiniz atıyor.
Evet.
İç organlarınız çalışıyor. Kendi kontrolünüzde dahi değilsiniz. Sadece seçme hakkınız var. Bunu buradan alırsınız, buraya koyarsınız. Yani bu insanın amelleriyle ilgili de kelami konular, itikadi meseleler var. Gerçekten çok gerekli konular. Yani Ehl-i Beyt'in Alevilik inancında tabiri caizse imamlarımızın sözlerini anlamak, sohbet etmek insanda bir çeşit doyumsuzluk yaratıyor.
Kesinlikle, kesinlikle hocam.
Yani öğrendikçe daha çok susuyorsun, daha çok o değerleri öğrenmek istiyorsun.
Evet, evet, evet. Hocam ben size katılıyorum ve sizin bu söylediklerinize de bir şeyler ilave etmek istiyorum.
Buyurun.
Özellikle hani dediniz insan hem dışsal olarak hem içsel olarak bazı şeyleri tanıma fırsatı bulabilir. Ki şu anda demin de bahsettiniz, dış dünyaya bakabiliriz. Bu dışsaldır. Özellikle hocam ben içsel bu durumu yine İmam Ali aleyhisselamın müminlerin emirinin tabiriyle buyurdukları gibi söylemek istiyorum. Diyorlar ki hocam dert de sendedir, derman da sendedir. Kalbine ve içine büyük bir dünya sıkıştırılmış, kendini küçük bir şey mi zannedersin?
Evet, kesinlikle. Çok güzel.
Gerçekten insanın özellikle demin de siz demiştiniz herhalde yanlış hatırlamıyorsamsa artık kendilerine gelmeleri, o içteki dünyayı tanımaları kesinlikle ve dış dünyayla birleştirip özellikle bizi yaratan o
Öze dönüş, öze dönüş bu olmalı.
Kudret sahibi olan Allah'ı.
kudret sahibi olan Allah'a ilerlememizde çok büyük yardımcı olacağını eminim hocam.
Evet.
Evet özellikle sizlere hocam pek vakit ayıramadık, pek sorumuzu yönlendiremedik sizlere. Ben hemen şu soruyu yönlendirmek istiyorum.
Estağfurullah.
Cem eviyle ilgili Alevilerin düşünceleri ve görüşleri nasıldır hocam?
Şimdi genellemede Alevi toplumu nezdinde cemevleri ibadethanedir. Cemden kasıt zaten birleşmek. Yani birleştirici, vakıf olmak yani.
Kesinlikle.
Bütün herkesi bir araya toplamak. Nasıl caminin isim sıfatı buysa, Yani Allah'ın evi nazarıyla görülüyorsa cemevinin esası da budur. Yani ibadet şekillerimiz farklı olsa da esasta aynı Allah'ı niyaz ediyoruz. Aynı destur üzerindeyiz. Aynı Muhammed Mustafa'ya tabiiz. Aynı Kur'an'ül Furkan'ı okuyoruz. Fakat uygulamalarda biraz farklılıklarımız var.
Ben uygulamayla ilgili inşallah yerinde bir açıklama yapacağım.
Kesinlikle. Zaten hocam eğer inanç esasları ile ilgili cevabınız tamamsa hocam ben hemen zaten o uygulamayla ilgili bir soru soracaktım.
Tamamlanmadı. Şu an birkaç tane daha şey var. Onu isterseniz kısaca değineyim ben.
Evet hocam, alalım hocam. Tabii tabii, ne demek.
Birincisi tevhiddi, ikincisi nübüvvetti. Yani Hazreti Adem'den Hazreti Hatem'e kadar bütün peygamberleri Alevi peygamber olarak bilir ve tanır. Yani parantez içinde diyorum bunu. Bazen bazılarının işte Hazreti Ali'yi peygamberden üstün tutuyorlar falan, bunlar kesinlikle aslı astarı olmayan sözlerdir.
Kesinlikle.
Peygamber Hatemul Enbiya'dır, risalet sahibidir ve Kur'an da bunu sarih bir şekilde açıklar. Şairin dediği gibi Berkay Bey, 124 bin peygamber haktır.
Evet hocam.
Onların ervahı ezelden paktır. İlla Muhammed'in menendi yoktur. İncil, Zebur, Tevrat, Kaf, Kur'an idi.
Maşallah.
Yani bütün 124 bin peygamber Alevilikte haktır.
Kesinlikle evet hocam.
Peygamberdir.
Evet.
Ve tabi bu bazen o olayın deruni boyutuna da değinmek istiyorum. Ben bilmiyorum çok mu vaktinizi alıyorum.
Tabii ne demek ne demek hocam, buyurunuz.
Şimdi iki çeşit peygamber vardır. Birincisi derunidir. İkincisi birunidir.
Evet.
Yani harici ve dahili. İçindeki peygamber ve dışındaki peygamber. Dıştaki peygamber bütün Müslümanlar, dışarıdaki peygamberler bütün Müslümanlar tarafından kabul edilir. İçindeki peygamberin uyanık olması şartıyla. Eğer o uyuyorsa peygamberin yanında olursun, Allah korusun, ismin olur Ebu Cehil, Ebu Leheb. O nuru göremez.
Kesinlikle evet.
Yani peygamberden zaman ve mekan olarak uzakta olmak bir şeyi değiştirmiyor. İçindeki peygamber eğer uyanıksa. Demek istediğimi anlatabildim inşallah.
Kesinlikle kesinlikle. Evet evet evet.
Üçüncü esas imamettir. İmamet konusu biliyorsunuz ehli sünnet kardeşlerimizle Aleviler arasında en büyük farklılıklardan biridir. Ehli sünnette hilafet kavramı vardır. Fakat Alevilikte imamet. Yani peygamberi sen mi seçtin? Hayır. Alevi diyor ki imamı da sen seçemezsin.
Bu kadar basit.
Kesinlikle.
Fark budur. Pir Sultan Abdal'ın söylediği gibi 12 imamın bizdedir nuru, şah-ı velayetin bizdedir sırrı. Açıktır aynamız, gönlümüz duru, sedefli mercanlı gönüllerimiz.
Maşallah.
İmamlarımız için bu tabiri kullanmış.
Biz de hocam bu güzel şiirle o zaman programımıza kısa bir ara verelim.
Tamam.
Kısa bir aradan sonra yine kaldığımız yerden devam edelim inşallah.
İnşallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, programımıza kısa bir ara veriyoruz. Kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayınız.
علي يا علي، علي يا علي، ادركني يا أبا الحسن، يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي، حبك بدلالي سكان.
Değerli izleyicilerimiz, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam bu konuyla ilgili herhalde söylemek istediğiniz tamamlandı. Ben o zaman yeni bir soruya geçmek istiyorum. Özellikle hocam sizlere sormak istiyorum. Hocam bölgesel olarak olabilir sonuçta insanların hani bulunduğu hava durumu olsun, yerleşik hani coğrafik bakımdan olsun hocam. Bulunduğu yerler genelde insan üzerinde olsun, ibadetlerinde olsun bazı etkileri var. Bu Alevilikte de böyle bir etkileşim var mıdır hocam? Özellikle bölgesel olarak hani başka ülkelerde olsun ya da Türkiye içerisinde Aleviler arasında.
Evet, böyle bir etkileşim var.
Evet.
Aleviler yakın tarihe kadar daha çok şehirlerden uzak, dağ yamaçlarında ve köylerde yerleşke durumundayken yakın zaman içerisinde şehirlere büyük bir göç, büyük bir yerleşke durumuna geçtikten sonra kendileriyle birlikte bazı kültür akımlarını da getirdiler.
Evet.
Şehirleşmenin de getirmiş olduğu bu kültür akımıyla karmaşa Aleviliği, şehir Aleviliği ve köy Aleviliği olarak birbirinden ayırdı. Mesela Güneydoğu coğrafyasındaki bir cemevinde yapılan semah ve cem ibadetinin esasıyla batıdaki cemevindeki semah ve ibadetin esası birbirinden farklı bir hale geldi.
Evet.
Çünkü neden? Şehirlerdeki toplumun okuma yazma ve kültür seviyesi yükseldikçe soruları ve görüşleri çoğalmaya başladı. Yerleşke kalan bölgelerde ise daha çok dede kontrolünde cemler yönetildiği için tarihin getirmiş olduğu taassuplarla hareket etmek hala esas olarak görülüyor. Yani bu ikisi arasındaki birliğin içerisindeki farklılığı tespit etmek çok önemli.
Evet.
Çünkü yeni yetişen nesil Aleviliği çok farklı bir şekilde algılıyor. Alevilik nedir? Bu soruyu kendi kendilerine daha çok soruyorlar. Esaslar belli, yapılması gerekenler belli. Fakat taassupla yerleşik düzendeki Aleviler şu an net bir görüş birliğine varamadı. Bunun aşılması için biraz önce de dediğimiz gibi genel bir çalışma yapılması lazım. Devletin de bazı bu konuda yapması gereken önemli konularda vazifesi var. İnşallah bunu hem devlet hem halkımız ortaklaşa bir şekilde oturur konuşur, bir sonuca vakıf olur.
İnşallah. Evet, evet. Hocam özellikle dede olarak tabir ettiğimiz insanlar özel insanlardan mı seçilme ya da okumuş ya da okumamış önemli midir burada ya da yaşına göre mi seçilirler?
Şimdi dedeler arasında iki kavram vardır.
Evet.
Bir nesepten gelen İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın soyundan gelen dedeler seyitler olarak geçer ki bir de el verme olayıyla yani seyit soyundan gelmeyip fakat posta oturacak ilim ve bilgiye sahip olup kendisinden önceki dedenin göstermiş olduğu, el vermiş olduğu kişi vardır.
Seyitler.
Yani ikisi arasında bizim için bir fark yoktur.
Evet.
Bizim için nesep esas değildir. Bizim için ilim esastır. Nasıl ki İmam Ali Aleyhisselam yaşayan Kur'ansa ve ilimse bizim için esas önemli, ilim önemlidir. Tabi bu demek değil ki seyitleri bir kenara atıyoruz. Asla. Seyitler başımızın tacıdır. Fakat posta kim oturmaya layıksa o posta o oturmalı.
Evet.
Çünkü neden? Alevi toplumunun selameti ve bekası için bu esastır.
Teşekkür ederiz hocam. Ben hemen size yönlendirmek istiyorum bir soru. Alevilik ve uygulamalı hükümler hocam. Bunu biraz açar mısınız? Özellikle kapalı bir soru oldu bu.
Evet, evet. Şimdi uygulamalı hükümler derken
Evet. Yapılan ibadetlerden mi bahsediliyor hocam?
kastedilen şey kesinlikle o. Yani fıkıh.
Evet.
Yani İslam literatüründeki adı bu. Fıkıh. Uygulamalı hükümler nedir? Az önce bahsettiğimiz tevhid, işte nübüvvet, meat, gerçi ahiret meselesi dördüncü esasta henüz konuşmadık.
Evet.
Yalnız bu ameli noktada yapması gereken şeylerden uzak durmasıdır. Yani maalesef nasıl bir tabirle anlatacağımı, anlatabileceğimi düşünüyorum da o yüzden böyle
Olabilir, evet, evet.
evet. Şimdi uygulamalı hükümlerden kastım namazdır, oruçtur, hacdır, zekattır, cihattır. Yani furu-u din dediğimiz dinin uygulamalı hükümleri. Bunlardan şu an için bugün günümüzde maalesef Alevi toplumumuz biraz uzak kalmış. Sebebi nedir? Hamza Bey'in de söylediği gibi bakın 15. asırdan yani Çaldıran Savaşı'ndan önce de vardı bu. Tabii ondan sonra da olan şeylerdi, başlayan, yapılan şeylerdi. Bu toplum, bu halk büyük bir zulme maruz kalmıştır. Yani şu an Alevi yerleşkelerine bakın siz, genelde dağlık kesimlerde yaşarlar. Sebep nedir?
Bir dışlanmışlık var. Özlerinden uzaklaştırılmışlık var.
Kesinlikle özellikle Türkiye bölgesinde de bunu görebiliyoruz. Doğu tarafında özellikle Alevilerin büyük bir çoğunluğa sahip olduğu da dakiklerdir.
Evet.
Esastır.
Evet, evet.
Yani Türkiye'mizde şu an 23-25 milyon can var.
Hemen hemen.
Yaşayan can var. Bunların dağlık kesimlere dağılmış durumda çoğunluğu. Sebebi de geçmişten gelen maalesef, bunu siz Peygamber Efendimiz döneminden de alabilirsiniz. Ya da yakın tarihten 2 asır, 3 asır öncesinden, 5 asır öncesinden böyle bir katliam, kıyım olmuştur maalesef. Şimdi bu esaslardan, uygulamalardan uzak kalmaları daha çok neye sebep olmuştur? Ehl-i sünnet tarafından maalesef İslam'ın dışında bir ekol olarak görünmelerine. Bu çok büyük bir tehlikedir. Çünkü Alevi, Kur'an'ı kabul eden, Ehl-i Beyt'i kabul eden bir Alevi namazın hakikatini de kabul eder. Çünkü ibadetin zatı aklidir.
Evet.
Yani Kur'an'da namaz kılın denildiği için namaz kılamaz insanlar. Onun aslı aklidir. İbadet olmalı şekil olarak. Yani rükusu, secdesi, kıyamı, okuyacağın sureler, bunların hepsi taklididir. Kimi taklit edersin? O vahyi getireni, peygamberi. O sana söyler nasıl namaz kılacaksın, nasıl oruç tutacaksın. Bu daha derin bir mevzudur.
Kesinlikle. Peki hocam sözünüzü kesiyorum.
Yani
Ben burada hemen hocamıza dönmek istiyorum. Peki hocam özellikle insanlarda şu düşünce genellikle hocam bu düşünce yapısı var. Diyorlar ki Aleviler ibadet şekli sadece hani sema ederek, cem ederek ya da hani saz çalarak diye tabirler kullanıyorlar. Elbette bunlar yanlış tabirlerdir. Öncelikle bunların altını çizmek istiyorum. Bu tabirleri neden kullanıyorlar hocam? Özellikle bunlarda böyle bir düşünce var. Neden Aleviler namaz kılmıyor? Yoksa İmam Ali Aleyhisselam camide ve mescitte şehit edildi diye mi? Bu gibi tabirler hakkında neler düşünüyorsunuz hocam?
Çok teşekkür ederim böyle bir soru sorduğun için.
Rica ederim hocam.
Öncelikle şunu demek istiyorum. İmam Ali Aleyhisselam camide namaz kılarken şehit edildiyse ve Alevi toplumu bunu camiye gitmemek için bir mazeret olarak kullanıyorsa bir sorum olacak bütün kardeşlerime.
Evet.
Hazreti Ali'nin camide ne işi vardı?
Çok güzel.
Eğer madem böyle bir esas yoksa namaz diye, Hazreti Ali'nin camide namaz kılarken şehit edilmesi nasıl bir kısas? Yani ilk önce bu soruyu parantez içerisinde bir kenara koyalım.
İkincisi, Hazreti Ali'nin yaşam koşullarına bir bakalım. Ehl-i Beyt'in yaşam koşullarına bir bakalım. Eğer ki adımız Alevi ise ve gerçekten ona tabiysek o nasıl yaşamış bunu iyice bir inceleyelim. Cemevi konusuna gelince cemevi, cümbüşevi diye çok sözler söylediler. Ama bugüne kadar bu sözleri söyleyen insanlar gelip de o insanlarla hiç istişare etti mi? İnsan bilmediğinin düşmanıdır.
Evet.
Gelseler de, konuşsalar da, istişare etseler de, sohbet etseler de, artı o saz çalma ve bağlama olayında orada sadece deyişlerin İmam Hüseyin Aleyhisselam'a, İmam Hasan Aleyhisselam'a ve diğer imamlara atıfta bulunan beyitler olarak yani söylendiklerini duysalardı, emin olun bu görüşleri de çok farklı olacaktı.
Kesinlikle.
Kimse gelmiyor, dışarıdan sadece kulaktan duyma kelimelerle yorum yapıyorlar. Bu İslam'ın neresinde? Ki İslam esasında başka, yani Müslüman biri farklı bir mezhepten olup olmamasını da geçtim. Kafir bir insana dahi kafir deme yetkisine sahip mi ki? Madem böyle bir şey vardı, Peygamber Efendimiz bir Yahudinin yanına niçin gidiyordu? Bir Hristiyanın yanına niçin gidiyordu? İslamiyet'i savunduğunu iddia edenlerin bu soruları ilk önce kendilerine söylemeleri lazım. Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın dediği gibi herkes pusulanın ibresini kendisine bir çevirsin. Herkes kendine bir baksın. Herkes kendi ayıbını gördüğü an işin esasını ve İslam'ın özünü anlamaya başladığı an olacaktır. Alevilere gerçekten bir şey yapmak istiyorlarsa tenkit değil, tebliğ yapsınlar.
Evet.
Madem bir yanlışlık görüyorlarsa gelsinler, anlatsınlar. Yani bu konuda diyebileceğim bu yani. Dışlamak, insanları tasfiye etmek çok kolaydır. Önemli olan bu insanlara doğruyu anlatmak ve kavratmaktır. Bir yanlışlık görüyorlarsa gelirler, münazara ederler, istişare ederler. Hangisinin elindeki esas daha gerçekçiyse ona göre de hüküm çıkar. Ve ondan sonra ona göre uygulama başlanır. Biz iddia etmiyoruz illaki bu şekilde olacak diye.
Kesinlikle, evet.
Biz iddia etmiyoruz namazın esası semahtır diye. Semah bir zikir tarzıdır. Madem yani bir dışlama varsa niçin Mevlevilerin semazenlerini dışlamıyorlar? Yani bunu bir değerlendirsinler.
Evet, bir de o da var. Evet, evet.
Eğer semazenlerin yaptığını bir ibadet ve zikir olarak esas görüyorlarsa Alevi toplumunun semahını niçin zikir olarak göremiyorlar? Bu soruları bir sorsunlar.
Kesinlikle evet. Hocam özellikle biz bu soruları soruyoruz. Gerçekten hani o dediğim şeyleri düşünenler için bir cevap olsun diye. Gerçekten de güzel dediniz hocam. Ağzınıza sağlık. Hocam ben hani değerli hocamızdan şunları sordum. Bölgesi olarak dedim Alevilikte fark var mıdır? Size şu soruyu yönlendirmek istiyorum. Zaten programımızın da yine sonuna doğru geliyoruz. Nedense hocam programımızın akışı güzel bir şekilde devam ediyor. Farkına varamıyoruz. Şunu söylemek istiyorum hocam. Peki Aleviliğin dünden ve bugün arasındaki farkı nedir hocam? Yani dünüyle bugün arasında fark var mıdır hocam Alevilikte?
Şimdi dün bugün derken benim anladığım şu.
Evet.
Yani peygamberle imamlarımız dönemindeki Ehl-i Beyt sevgisi, Ehl-i Beyt'e bağlılık ve onların olmadığı bir zamandaki Alevilik ya da Ehl-i Beyt'e bağlılık olarak algılıyorum ben bu sözünüzü, sorunuzu.
Kesinlikle.
Şöyle bir cevap verilebilir. Dünde yaşayan Alevilerin bugün de yaşayan Alevilerle itikadi açıdan, yani inanç bazında hiçbir farklılıkları yoktur. Yani Hazreti Ali'nin yanında olan ve Şii ya da Şia taraftar olarak tanınan bir Selman'la bugün burada Ehl-i Beyt dostluğunu, Ehl-i Beyt taraftarlığını iddia eden bir can arasında inanç bakımından hiçbir fark yoktur. İki kardeş örneği gibi. İsimler farklıdır ama anne baba birdir. Alevidir ya da Şiidir. Bu isim farklılığıdır. İnanç birdir. Ali denildiği zaman, İmam Hüseyin Aleyhisselam denildiği zaman, diğer imamların adı zikredildiği zaman o şevke gelen insandır. Ali, Alevi. İnanç bakımından bir fark yoktur.
Evet değerli hocam.
Ama uygulamada dediğim gibi İslam literatüründe fıkıh olarak bilinen bu boyutta bazı farklılıklar var. Yani düşünün şimdi Alevilerin cem ibadetinde 12 hizmet var. Hamza Bey'in de değindiği gibi işte rehberdir, sakidir bunlar, dededir. Bunların tamamen elbette bu bir irfani boyutu vardır kesinlikle.
Elbette, elbette, kesinlikle.
Örneğin bir örnek vereyim ben size. Aleviliğin esaslarından biri eline, beline, diline sahip çıktır. Bunların hepsi Kur'an kaynaklıdır. Ama bazı uygulamalı amelleri, uygulamada yaptıkları ameller tamamen kültüreldir. Yani dinin karşısında olmasa da tamamen kültür, onların kültürlerine has bir şeydir.
Evet değerli hocam.
Değerli üstadım, ben de bir şey katmak
Buyurun.
Tabii.
istiyorum burada.
Zaten hocam programımızın sonuna doğru geldik. İnşallah hani toparlayabilirsek hani son sözlerinizi alabilir miyiz inşallah hocam?
Tabii bu kültür esaslarının sebeplerinden birisi de Alevi toplumunun yıllardır görmüş olduğu zulüm neticesinde ilmi kaynaklarının bitirilmesinin getirmiş olduğu esassa Ehl-i Beyt Mektebi'nin gerçek kaynaklarını bulamamasının sebepleridir.
Evet.
Evet.
Lakin Ehl-i Beyt'in sevgisini kendi kalplerinden bir türlü çıkartamadılar. Başkaları çok yani bunu istedi. Lakin Cenab-ı Mevla'nın huzurunda yani bu sevgiyi hiçbir zaman onların kalbinden sökemediler. Bu bir gerçek. Eğer ki Ehl-i Beyt Mektebi'nin kaynakları ve esasları bugünden itibaren daha çok bu kardeşlerimize ulaştırılırsa eksiklikler, yanlışlıklar giderilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle hocam, değerli düşünce ve yorumlarınız için özellikle teşekkür ederiz. Yine programımızın sonuna doğru geldik. Elbette bir takım sorularımız da vardı. Onları da soramadık. İnşallah Allah nasip ederse yine bir programımızda ya da bundan daha güzel de olursa yine sorularımız olur. Sizlere sormak isteriz. Yine de hocam kendinize iyi bakınız inşallah.
Teşekkürler.
Evet değerli hocam, sizden almak istediğimiz birkaç kelime varsa hocam alalım isterseniz. Yine bir şiiriniz var mıdır? Yine bir beklenti içerisindeyiz.
Aslında benim dediğim gibi sizin program vakti az olduğu için çok fazla bir şey de söylemeye mecal kalmadı.
Evet. Kesinlikle hocam.
Vaktinizi de almak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam, ne demek.
Böyle bir fırsatı bize tanıdınız. Allah razı olsun. Yani o günün ümidiyle yaşıyoruz biz. İnşallah bir gün öncelikle Müslümanların birliği, beraberliği her şeyden önce zalimlere karşı, emperyalistlere karşı bu Müslümanlar arasındaki birlik, beraberliği Allahu Teala bizlere nasip etsin.
İnşallah.
Ve bu İslam çerçevesi içerisinde de canların birliğini inşallah Allahu Teala bizlere görmeyi nasip etsin inşallah.
İnşallah hocam, bizler de Allah'tan en büyük isteğimiz budur ki ettiğiniz duaları kabul etsin inşallah.
İnşallah.
Allah Allah.
Ve yine buralara kadar geldiniz.
Amin yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza, dilinize hocam gerçekten zahmet ettiniz.
Allah kabul etsin.
İnşallah bir dahaki programlarda inşallah olursa görüşmek dileğiyle hocam.
İnşallah, inşallah.
Kendinize iyi bakınız inşallah.
İnşallah teşekkür.
Değerli izleyicilerimiz, programımızın sonuna geldik. Gerçekten Alevilik büyük bir aşktır. Tam bunu derken hemen birileri çıkıp da şöyle söylemekteler. Aşka uçarsan kanatların yanar diye. Gerçekten aşka uçmaktadırlar ama Alevilerin de kendisi şunu söylemektedirler. Aşka uçamazsan o kanatlar neye yarar diye. Hadi gelin canlar beraber olalım ve bu aşka kanatlarımız yansa da beraber uçalım. İnşallah bir dahaki programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.
علي يا علي، علي يا علي، ادركني يا أبا الحسن. يا.